Bütün çiftçi kardeşlerime sesleniyorum. Size söz veriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında çiftçi için mazot 1,5 lira olacaktır. Kaynağı nereden bulacaksın diyorlar. 1,5 liraya vereceksin. Kaynağı gördünüz değil mi? Ne olduğunu gördünüz. 17 Aralık operasyonuyla gördünüz. Ne diyor? Bunlar montajdır diyor. Hatta diyor ki, ey Kılıçdaroğlu, senin de sesini montaj haline getireceğiz. Adam gibi adamsan, sözünün arkasında duruyorsan, gerçi adam gibi adamsan diyoruz ama adam olmadığını hep biz biliyoruz. Kendisine benim sesimi montaj yapması için bazı ipuçları vereyim. Oğlum Güney Kore'de. Onunla konuşuyorum. Şimdi benim sesimle oğlumun sesini bir montajla bakalım. Ben acaba oğluma şunu söylüyor muyum? Oğlum, kaldığın evde ne kadar para var? Aman sıfırla diyor muyum? Oğlum tamamını sıfırladın mı? O da bana şunu söylemiyor. Babacığım büyük ölçüde sıfırladık ama bir miktar kaldı. Oğlum kaç lira kaldı? 30 milyon avro kaldı babacığım diyor. Hadi montajla bakalım. Böyle montajlıyor musun? İki, dedi ki bunlar yalandır. Devletin kayıtlarını yayınla, senin ne adam olduğunu bütün Türkiye görsün. Erzincan'da işsizlik var mı? Onların çocukları işsiz değil ama. Para içinde boğulacaklar neredeyse. Ceplerinden dolar fışkırıyor. İşsizlik varsa her anne baba oğlu kızı işsizse sebebi bunlardır. Çiftçi kardeşim, ürettiğin ürünün karşılığını alamıyorsan sebebi bunlardır. Esnaf kardeşim, doğru dürüst iftihar yapamıyorsan, prim borcunu bile ödemekten zorlanıyorsan sebebi bunlardır. Emekli kardeşim, aldığın aylık yetmiyorsa, ikinci, üçüncü işte çalışmak zorunda kalıyorsan sebebi bunlardır. Bunları iyi tanıyın. Bunlar din iman edebiyatı yapıp malı götürenlerdir. Bunu çok iyi bilin. Bizim yeni bir sloganımız var. Türkiye'nin birleştirici gücü. Kim olursa olsun, Hangi inançtan olursa olsun, hangi etnik kimlikten olursa olsun, ben onunla aynı havayı teneffüs ediyorsam, aynı topraklarda yaşıyorsam, insanı şöyle düşünüyorum. İnsan kimliğiyle, inancıyla Allah'ın yarattığı en değerli varlıktır ve benim başımın üstünde yeri vardır. Nazım ne güzel söylemiş. Bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Ne güzel. Biz hedefimiz bu. Her insanın bir ağaç gibi tek ve hür ve hepimizin bir orman gibi kardeşçesine yaşadığı bir Türkiye özlemiyle hepinize en içten selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.